GÖKSUN İlçe Müftülüğü'ne bağlı Merkez Şeyma Hatun Camii Yaz Kur'an Kursu'na devam eden öğrenciler cami bahçesinde düzenlenen yer sofrası iftar programında bir araya geldi. Yaklaşık yüz elli kişilik öğrenci grubunun cami bahçesindeki iftarları oldukça keyifli geçti. Bir kısım öğrenci velilerinin de katıldığı iftarda ilçe merkezinde görev yapan din görevlileriyle Kur'an kursu öğreticileri de hazır bulundu. İftarda bir konuşma yapan GÖKSUN Müftü Vekili Mehmet Seridoğru, yaz Kur'an kurslarının Kur'an öğretilen yerler olmasının yanında küçük yavrularımızın sosyalleştiği, sportif faaliyetlerde bulunduğu yerlerde olduğunu ifade etti.
Ramazan ayını e, idrak ettiğimiz bugün de sevinçli bir gün yaşıyoruz. E, siz de görüyorsunuz çocuklar burada cıvıl cıvıl. Camilerimiz gerçekten Diyanetimizin söylediği gibi artık çocuk açıyor. E, yaz kursları e, artık çocukların sadece elif ba öğrendikleri, dualarını öğrendikleri bir e, ortam olmaktan e, o olmanın yanında e, artık sosyalleştikleri, arkadaş çevreleri edindikleri, e, ibadetlerini pratik olarak e, yaşadıkları güzel bir ortama dönüştü.
Yemeğin ardından öğrencilere dondurma dağıtımı da yapıldı. İftar programı yaz Kur'an kursunda eğitim gören bir kız çocuğunun okuduğu dua ile sona erdi.